Evet, kar yarmaya gidiyoruz. Eskiden böyle giderdik koyunları güderken. Bak bu benim arkamdan gelecek, oradan değil. Çığırdan. Çığır derler buna. Önden gidenin yolundan gitme. Çığır açmak deniyor ya. Çığır işte kar için kullanılıyor. Evet arkadaşlar, bugün on dokuz Mart iki bin yirmi iki. Görüyorsunuz maşallah Kocaeli'mize üçüncü kar yağışımız yağıyor. Şu anda hala tipi şeklinde yoğun bir şekilde devam ediyor. Dün sabah saat on sularından beri devam ediyor arkadaşlar. Şu anda Kocaeli'nde, Başiskele'de durum bu şekilde. Ee, ülkemizin diğer yerlerindeki son durumu sizlerden bekliyoruz. Hepinize Kocaeli'den saygılar, selamlar, hayırlı günler.